Şimdi inanılmaz bir adaletsizlikten ve usulsüzlükten bahsedeceğim size. Türkiye'de bile yani tebligat yasası diye bir yasa var. Ama Almanya'da çok fazla arkadaşın başına geliyor. Aslında bunlarla ilgili itiraz işlemlerini biz yaptığımız halde bir türlü videosunu çekmek nasip olmadı. Bugüneymiş. Şimdi arkadaşlar bir ülkeden deport ediliyorsunuz. Özellikle Almanya'dan konuşuyorum. Almanya'dan deport edeyim. Abi geldiler, beni aldılar. Uçağa bindirdiler, Türkiye'ye getirdiler. Lakin işte benim deport edileceğime dair bir bilgim yoktu. Bana bir herhangi bir kağıt gelmedi. Beni aldılar, direkt deport ettiler. Bakın arkadaşlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kişilerin yasal hakları ve yasal süreleri içerisinde her türlü konuda her mahkeme itiraz hakkını tanımıştır. Şimdi tebligat kanunu diye bir kanun var. Şimdi eğer tebligat kanunu olmasaydı zaten önüne geleni istediği gibi alır gönderirdi. Şimdi eğer ki size bir tebligat yapılmadan sınır dışı yapılıyorsanız tekrar Avrupa'ya dönebilirsiniz. Burada yapmanız gereken tek şey, sizin dosyanızla ilgilenen gerçekten iyi bir avukatınız varsa kalkacak bir üst mahkemeye usulsüz tebligattan ve tebligatın sizin eline geçmeden, itiraz edemeden yurt dışına gönderildiğinize dair bir üst mahkemeye dava açacak. Olay bu kadar basit. Şimdi dikkat edilmesi gereken ikinci husus var. Havaalanında hiçbir şekilde hiçbir kağıda imza atmayın. Eğer ki elinize bir deport ya da işte size yedi gün içinde itiraz edebilirsin gibi bir kağıt gelmediyse ve alındınız, akşam havaalanına götürüldünüz. Bir şekilde sizi ülkeden çıkaracaklar. Bir yere imza atmanızı istiyorlar. Sakın atmayın. Sakın böyle bir cahillik yapmayın. Hiçbir şeyi imzalamayın. Türkiye'ye geri geldiğiniz andan itibaren kırk beş gün içinde Almanya'ya tekrar yasal olarak vizeyle dönebilirsiniz. Böyle binlerce örneği var bunun. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, eğer böyle bir durumda size tebligat yapılmadıysa, itiraz hakkınızı kullanamadıysanız, o esnada başka adresteyseniz, bakın ben kampa gitmedim. Efendim ben Heim'de kalıyordum, deport gelir diye kaçtım, başka bir yere gittim. Hiç önemi yok. Sizi bulduğu anda size bir tebligat imzalatmak zorunda. Seni yakaladığı an gönderme şansı yok. Sana diyecek ki senin hakkında deport kararı aldık. Bunu şu anda sana tebliğ ediyorum. yedi gün, on gün, on beş gün içinde itiraz etme hakkın var. İtiraz edemezsen seni gönderirim. Bu konuda haklı olur. Zaten prosedür ve işleyiş de bu. Ama şimdi e sen kamptaymışsın, ben seni bulamadım. Hakkında deport kararı verdim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu yönde emsal kararları var. Kimseye tebligat yapılamadan hakkında işlem yapamazsın.
Yani nasıl ki bir mahkeme sizin ifadenizi almadan, sizin yüzünüze ceza okumadan sizi cezaevine atamıyorsa, bu da aynı şey. Tebligat kanunu, usulsüz tebligat arkadaşlar. Haklarınızı böyle saçma sapan şeylerle kaybetmeyin. Her zaman için hukukun üstünlüğüne inanın ve her zaman için yasal yollarınızdan asla vazgeçmeyin. Bu çok önemli bir nokta. Bu durumda olan arkadaşların da genelde böyle kısa süreleri oluyor itiraz etmekle ilgili. Dosyadan dosyaya değişiyor. Eğer böyle bir durumdaysan ve şu an Türkiye'deysen bile çok hızlı bir şekilde bize ulaşabilirsin. Eğer gerçekten dediğin gibi ise, yani sana bir tebligat yapılmadıysa ve senin itiraz hakkın kullandırılmadan hakkında bir deport kararı verilmiş, yakalandığın yerde Türkiye'ye gönderilmişsen hiç korkma. Tekrardan Alman konsolosluğundan vize alarak geri dönebilirsin. Çünkü bu senin en büyük yasal hakkın. Bu nedenden dolayı bu tip durumda olan arkadaşlara bu videoyu paylaşın. Mutlaka ulaşsınlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.